Herkese Ankara'dan iyi akşamlar. Bugün dört Şubat iki bin yirmi dört, bir pazar akşamı. Bugün size çok saygı duyduğum bir felsefecinin, Ahmet İnam'ın Düşten Düşünceye adlı kitabında yer alan Üniversitenizde Sokrates Hiç Gül Koklayabildi mi yazısından alıntılarla ve benim duyumsadıklarımı birleştirerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu yazıda Ahmet İnam, Üniversitenizde Sokrates Hiç Gül Koklayabildi mi yazısıyla e, duymadan düşünmeyi eleştiriyor. Yani duyarsızlıkla bütünleşen, bütün, e, duyarsızlıkla bütünleşen bir düşünceden e, dem vuruyor aslında ve bunu eleştiriyor. E, aslında tam da depremin yıl dönümünde e, bunu söylemek çok da yerinde diye düşünüyorum. Şimdi eleştirel düşünme becerisi dersi alırken ben e, Profesör Doktor Canan Aslan hocamızdan çok sık verdiği bir örnek vardı. E, bu kamplarda insanların yakıldığı gaz odalarının mühendisler tarafından yapıldığı veya organ mafyalarının çoğunun doktor olduğu gerçeğini e, bize anlatmıştı ve bizi şöyle bir düşündürmüştü. Sadece düşünmek yetiyor mu? Bu insanlar e, sayısal anlamında işte çok el üstünde tutulan ve çok ciddi netlerle e, bu meslekleri edinmiş kişiler. Ama baktığınız vakit e, mesleklerini kötüye kullanmışlar. Yine bunu şimdi bizzat yaşadık geçen sene. Pek çok can maalesef ihmalden dolayı e, diğer aleme göçtü ve mühendislerin o çok e, hani belki de yüksek puanlarla e, bir yerlere gelmiş insanların aslında ihmallerinden, e, duyarsız düşünceyle hareket edilmesinden dolayı aslında biz pek çok canı kaybettik. E, şimdi böyle düşündüğümüzde e, sadece düşünen, duymayan, yani e, gülü koklayamayan insanların oluşturduğu o buzlu cam bakışlı insanları biraz konuşalım. Benim de çevremde çok var böyle insanlar. Hatta şey, e, <laughs> okumalara doyamadığım Küçük Prens'in içerisinde hangi gezegende hemen hatırlamaya çalışacağım. Beş olmalı. E, dördüncü gezegen. Dördüncü gezegende çok ciddi oturan bir adam vardır. Çünkü çok ciddi işleri vardır, çok yoğundur. İşi de gökteki yıldızları saymaktır. Hatta şöyle der, e, ben öyle tembeller gibi düş kurmam yıldızlara bakıp onları sayarım der. İşte böyle ciddi insanlar hep etrafımızda var e, ve Ahmet İnam onlar için der ki, e, gülün kokusu aklını almıştı Sokrates'in, mutluydu, öyle de öldü. Biz de örneğini çok sık gördüğümüz asık suratlı, buzlu cam bakışlı, kendini beğenmiş, uyur gezer biri değildi. Burnu olan biriydi.
Doğruysa kendine özgü basık bir burnu vardı. Hayatı koklamaktan. Hayatı koklamayan düşünemez. Gülün renginde büyülenmeyen, gökyüzüne bakışını çevirmesi bundandı. Sokrates gülü kokladı. Tarih kitapları yazmayabilir. Aldırmayın. Sokrates'i okuyun, anlamaya çalışın. Sokrates olun, anlayın. Gülü koklamadan düşünülmüyor. Burada e, Ahmet İnam kendisi de zaten bizzat bunu satırlara dökmüş. Düşüncenin kör ettiği, burunsuz, kulaksız, parmaksızlardan mısınız diye de bir soru sorar burada. E, gerçekten bilgi bizi ağırlaştırdığında, e, bilginin yüküyle e, çok ciddileştiğimizde, tırnak içinde çok akademik olduğumuzda ama e, etrafımızdaki güzellikleri kaybettiğimizde e, maalesef işte sonuçlar az önce bahsettiğim gibi sadece e, mekanik bir boyuta ulaşabiliyor. E, oysa ki düşünmek ve duymak birlikte ilerlemeli, düşünmek ve duymak birbirini besleyebilmeli. E, burada özellikle e, şu kısım çok güzeldi. Yani burada Ahmet İnam düşünmeyelim de sadece sevişelim mi diye soruyor. Yiyelim, içelim, gülüşelim, ye- hani bu mu olsun? Hayyam böyle mi yapmış sizce diyor. Ve sonra da cevaplıyor aslında. Hayır, Hayyam diyor çok üstün bir matematikçiymiş de. Hayyam hayatını dümbelek çalarak mı değerlendirdi dersiniz? Yoksa meyhanedeki sakin miydi ömrü boyunca? Matematikçi hem de en başarılısından matematikçi olduğunu söylüyorlar. Söyleyenlerin yalancısıyım diye de ekliyor. Yani e, düşünce sadece düşünce olmamalı ve sadece hayatı e, günü kurtarmalık yaşamak da olmamalı. Aslında ikisini bütünleştirmek gerekiyor. Hatta benim çok sevdiğim bu Pink Floyd, e, Pink Floyd'un The Wall e, klibinde de orada biliyorsunuz bir sahnenin e, en kritik yerlerinden birinde bir çocuk e, şiir yazmıştır. Öğretmeni bunu tespit eder ve daha sonra çocukların, diğer çocukların içinde onu rezil eder ve matematiği de ezbere kurallarla e, onlara öğretmeye çalışır. Yani şiirden, sanattan uzak, sadece sayısal ve mekanik şekilde onları ilerletmeye çalışır. İşte sonunda da e, kulaksız, e, burunsuz insanlar, bilim insanları belki yetişir. Ve işte sizin e, üniversitenizi bilmem ama e, Ahmet İnam'ın düşlediği üniversitedeki Sokratesler e, gülü koklamalı. E, bununla ilgili olarak da yine son sözü Ahmet İnam'a vermek istiyorum. İki insan, boş kafa, haz avcılığını yaşama sanan, ağır kafa düşünmeden yere yapışmış. Sakınalım. Dolu dolu yaşamak, yoğun yaşamak, bağımsız, içi olan, gülün renginden, kokusundan, sözcüklerin titreşimlerine ulaşmış, en soyut düşüncelerin, karmaşık kavramların bağından damıtmış iç, içkisini. Üniversite, İçlerinde Sokrateslerin dolandığı, gönlü, gözü, kulağı, yüreği, beyni, burnu olanların tartışıldığı, söyleştiği, papağanların, tüccarların, tüccar adaylarının değil. Hangi üniversitede gül bahçesi var arkadaşlar? Hangi üniversitede Sokratesleri sınıfta bırakıyorlar? Bırakanlara ceza. Defterlerine yüz defa bu tümceyi yazsınlar. Sokrates gülü kokladı. Burnu olanlara, gülü arayanlara, duyarak, duygularıyla için için düşünenlere selam ederim demiş Ahmetinam. Bana da başka hiçbir söz söylemek kalmıyor. O kadar etkilendiğim bir yazı ki sizinle paylaşmak istedim. Ee, beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ee, herkese de duyarlılıkla bütünleşmiş bir düşünce süreci diliyorum. İyi akşamlar.